Ne yapacaksın sen havluyu?
Şu. Bir de sanki şu da hard disk gibi geldi bana ama eski çıkan diye düşünüyordum ben.
Evet.
Hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok ama burası. Ah, da şeylerini de almamış ama.
Buraya da girmiş yani.
Kasayı da açmış ama hiçbir şey almadan gitmiş.
Hırsız pencereden giriyor, mutfak penceremizden. Kapıdan çıkıyor. Ama şöyle iki saat içeride kalıyor. Yani bunun içinde de makyaj malzemelerimizi, bilgisayarımızı, yani burada gördüğünüz üzere televizyon var, onu almıyor. Yani bu bir, nasıl diyeyim, yani bize yapılan bir kumpas gibi öyle bir şey yani bu. Ama komik yani, titiz bir hırsız. İz bile bırakmamış yani. Yani makyaj malzemeleri, işte saç spreyleri, saç yani deodorant falan, böyle satacağımız her şeyi çalmış. Milletin saçını almış, geri bırakmış. Yani garip. Şimdi sağ kolu şuraya kadar kesik. Büyük ihtimal şuradan kesip burada küçük parçayı almış. Buradaki, buradakini de gözlerini kesip kafasına maske yapmış. Alttan çenesi zaten belli oluyordu. Ya bizim kamerada çok net anlaşılmıyor ama öyle yani. Burası kapalıydı. Biz ilk önce burasına dövme var. Ee, burasını kapatıyor zannettik ama profesyonel yani, öyle bir şey yapmış. Çıkarken e, etrafı güzelce siliyor. Yani bizim temizlik yapmamıza bile <laughs> gerek kalmıyor, öyle söyleyeyim yani. Bakın şu an zaten girmeye çalışıyor. Bizim pencere üstten açıktı, havalandırması için biz açık bırakıyoruz akşamları. Şu anda büyük ihtimal o cebinde e, İngiliz anahtarı veya tornavidayla da zorlama yapıyor. Hayır, şu an kendisi ittiriyor. Tekrar ürperdim ya.
Ama şapkası da iyi.
Şapka değil o.
Şey, şey taktığı şey.
Koluna bak, kesik sağ.
Ya eşyalarla beraber nasıl çıkmış bu acaba?
Bak şimdi. Dört poşet ya. Bir şeyle çıkmıyor ki.
Sokakta da maskeyle geziyor.
Allah.
Bizim orası harbiden boşalmış ha. Ben size WhatsApp'ta bakıyorum.